İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı Tosunlar Mahallesi'nde çıkan orman yangını kuvvetli rüzgarın etkisiyle hızla yayıldı. Yangının çıkış nedeni henüz belirlenemezken gün boyu yapılan müdahalelere rağmen alevler geniş bir alana yayıldı ve kontrol altına alınamadı. Yangın nedeniyle ilk etapta Tosunlar ve Suçıktı köyleri, ardından alevlerin ulaştığı Üzümlü ve Köseler köyleri tahliye edildi. Önce hayvanlar güvenli bölgelere taşındı. Ardından jandarma ve arama kurtarma ekipleri vatandaşların tahliyesini sokak sokak gezerek tamamladı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, yangının etkilediği köylerde incelemelerde bulunarak açıklama yaptı.
Rüzgarla beraber işte durdurulamayan bir yangın var burada. Üç tane köy ciddi olarak yandı. Şu anda Üzümlü Köyü'nün yakınlarındayız. Üzümlü Köyü de çok ciddi bir tehdit altında. Yani çokça araç var burada. <clears throat> Hem bizim İzmir'in hem diğer illerden takviye için gelen ama işte görüyorsunuz yukarıda cayır cayır yanıyor ve oraya hiçbir aracın çıkması mümkün değil. Yani yangının buraya inmesini ve işte bu gördüğünüz seraları, oradaki damları, yukarıdaki evleri falan yakmasın diye yaklaşınca söndürmeyi bekliyoruz açıkçası. Yani buna yapılabilecek şey daha etkili bir havadan müdahale. Şu anda iki tane helikopter çalışıyor burada ama yeterli gelmiyor.
Yangında iki vatandaşın hayatını kaybetmesine de değinen Tugay, ikisi de çok acı kayıplar, bu afet bir felaket diye belirtti.
Bir tanesi çok üzücü, ikisi de çok üzücü. Bir tanesi dün gece evinden çıkarılamayan yatalak bir hasta, maalesef yaşlı bir insan. Ne yazık ki e, feci bir şekilde yanarak hayatını kaybetmiş. Bugün de Orman Bölge Müdürlüğü'nün bir operatörü, bir iş makinesi operatörü şey açmaya çalışırken, yangına bir koridor açmaya çalışırken birdenbire yangının içinde kalıyor ve kurtarılamıyor. Yani ne yazık ki bu bir afet, bir felaket. Bunların içinde bu da var. Yani hem o görevli çalışan arkadaşımız hem de şeyi çok üzüldük kaybettiğimiz o yaşlı insana. Kurtarabildiğimiz insanlara seviniyoruz.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.